Merhabalar, umarım iyisinizdir. Bugünkü konumuz yönetim. Bizim hepimiz birer insanız, sosyal varlıklarız. Hepimizin amaçları, hedefleri vardır ve insan varlığının amacı, hedefi hiçbir zaman tükenmez. Bir amacımıza, hedefimize ulaştığımız zaman ondan sonra yeni birisi ortaya çıkar, ondan sonra yeni birisi ortaya çıkar ve böylelikle bu denge asla şaşmaz. Peki bu amaçlara ulaşmak için neler yapıyoruz? Elbette kişisel çaba sarf ediyoruz. Peki amaca ulaşmak için kişisel çaba kafi mi? Maalesef ki hayır. Çünkü her bir insanın kendine has yetenekleri, becerileri, karakteristik özellikleri vardır. Ancak insanlar maalesef ki ruhi, fizyolojik ve biyolojik sınırlamalara sahiptir. Bu yüzdendir ki insanlar kendilerinde olan eksiklikleri başka insanlarla birleşerek tamamlıyorlar. Bu eksiklikler aslında negatif anlamda değil. Çünkü herkesin kendine has özellikleri vardır, öz yetenekleri vardır. Ama bizim amacımıza ulaşmak için üç yeteneğe ihtiyacımız var. Bu yeteneklerden ikisi bizde var ama bizde olmayan diğer yeteneğe sahip olan insanı bulup onlarla işbirliği yaparak amacımıza ulaşabiliriz. Böylelikle işbirliğinden bahsettik. İşbirliği denilince artık akla yönetim faaliyeti gelmektedir. Yönetim kavramı burada ortaya çıkmaktadır. Evet, yönetim faaliyetinin amacı nedir? Bundan bahsedelim. Yönetim faaliyetinin amacı bir işletmenin veya bir insanın kişisel amacı da olabilir. Bu amaca ulaşmak için farklı insanları, farklı karakterleri bir araya getirerek minimum girdilerden, minimum kaynaklardan, kıt kaynaklardan maksimum yararlanarak faaliyet göstermek ve amaca ulaşmaktır. Ve bu faaliyet değişen dünyada hayata geçiriliyor. Sizlere çok klişe, herkes tarafından bilinen ama çok doğru bir cümle kuracağım. Değişmeyen tek şey değişimin ta kendisidir. Bu yüzden değişen dünyada yönetim faaliyetinin önemi gitgide artmaktadır. Düşünsenize, kafamızı sadece soldan sağa çevirdiğimiz zaman bile dünyada o kadar yenilikler ortaya çıkıyor ki yeni icatlar, teknolojinin gelişimi, insanların fikirlerinin değişimi, bunun üzerine de insanların fikirlerinin değişimi üzerine de onların ihtiyaçları, istekleri de değişmeye başlıyor. Evet ve yönetim aslında insanın dünyaya gelişinden itibaren vardı. Milattan önce beş bininci yıldan itibaren vardır aslında. Çin, Mısır, Sümer, Arap, Yunan uygarlıklarında vardı. İşte o zamanlar kuleler inşa ediliyordu, Mısır piramitleri inşa ediliyordu. Bunların hepsinin içerisinde yönetim vardır. Savaşlar gerçekleştiriliyordu. Yönetim olmadan savaş gerçekleştirilemezdi. O zaman yönetimi yapan komutandı, bir askerdi. Ancak yönetim kavramının varlığından habersiz insanlardı. Bu kavramın varlığından habersiz bir şekilde bu kavramın faaliyetini yerine getiriyorlardı.
İşte yönetim artık bir kavram olarak on sekizinci yüzyılda ortaya çıkmaya başladı. Bunun da nedeni endüstri devriminin olmasıydı ve artık bu, bu vakite kadar işletmelerin olmadığı için bu kavram da ortaya çıkmamıştı. Ancak on sekizinci yüzyılda artık büyük işletmeler oluştukça, yarandıkça artık yönetim kavramı da ortaya çıkmaya başladı. Yönetim biliminin tarihsel gelişimi, yönetim yaklaşımlarının gelişimi tarihi hakkında önümüzdeki videolarda muhakkak sizlere bahsedeceğiz. Şimdi de yönetim türlerinden bahsedelim çok kısaca. Üç esas yönetim türü vardır. Birincisi özel yönetim. Özel yönetim dedik de buraya özel işletmeler, aile işletmeleri dahildir. İkinci tür yönetim növü kurumsal ve birlik yönetimidir. Buraya dahildir borsalar, ticaret odaları, dernekler, vakıflar, bunları örnek olarak gösterebiliriz. Üçüncü tür yönetim ise kanun ve devlet yönetimidir. Burada da adından da göründüğü gibi devlet organları buraya dahildir. Bakanlıklar, okullar, üniversiteler örnek olarak bu türe gösterilebilir. Şimdi en önemli noktaya dokunuyoruz. Yönetimin özelliklerine. Yönetimin aslında birçok özelliği vardır. Ben onları kısaca sekiz özellik olarak belirteceğim. Ancak sekizden, normalde sekizden daha fazla özellikleri vardır. Yönetimin birinci esas özelliği amaca yöneliktir. Ancak bu amaç sadece işletme değil, çalışanların da amacına yönelik olması gerekiyor. Her işletme, biliyoruz, her şeyin bir amacı vardır. Bir amaç uğruna yaranıyor. İşletmelerin en büyük amaçları da insanların ihtiyaçlarını karşılamak ve aynı zamanda kar elde etmektir. Örneğin bu işletmenin amacıdır. Ancak bunun yanı sıra burada çalışanların da amaçları vardır. Herkes çok farklı nedenlerden dolayı iş hayatına girer. Kimisi para kazanmak için sadece ailesini dolandırıyordur veya sadece kendisi için, kendisini dolandırmak için para kazanmaya ihtiyacı vardır ve böylece çalışma hayatına dahil oluyor. Kimisi kariyer hedefleri kuruyor. Sadece kariyerde yükselmek için çalışma hayatına giriyor. Kimisi sosyalleşmek için. Kimisi, bazı ihtiyaçlarımız vardır. Bir yere ait olma ihtiyacımız vardır. Bundan ziyade birine yardımcı olarak işe yarar olmak hissi, ihtiyacı, bu hissi yaşamak ihtiyacı vardır aslında insanlarda. Kimileri de bu ihtiyaçtan dolayı işe girer. İşte yönetim zamanı, yönetimin esas özelliklerinden bir tanesi budur ki her iki amaçlar yerine getirilmesi gerekiyor. Her iki amaca yönelik olması gerekiyor. Maalesef dünyamızda büyük problemlerden bir tanesi yöneticiler bazen sadece işletmenin amacına odaklanıyorlar ama şöyle bir şey var. Eğer çalışanlar kendi amaçlarına ulaşamazsa onlar mutlu olmaz. Ve mutlu olmayan çalışan verimli çalışan olmaz. Eğer çalışan verimli değilse faaliyet etkin kılınmaz ve işletme de kendi amacına ulaşamaz. Çünkü işletmenin en esas amaçlarından biri kar elde etmek ve şunu söyleyelim, biliyoruz işletme süreci girdi, süreç ve çıktılardan oluşuyor. En mühim girdilerden bir tanesi insan kaynaklarıdır. İnsan olmadan bir işletme tasavvur etmek, hayal etmek çok zordur. İnsanlar çok önemlidir. Onların faaliyetleri çok önemlidir. Ve bazen de bazı yöneticiler işletmeni kenara bırakıyorlar. Kendilerini çalışanlardan yana e, gösteriyorlar. Onların yanında durma çabası sarf ediyorlar ve işletmenin amaçlarını bir kenara bırakıp sadece çalışanların amaçlarına odaklanıyorlar. Bu da doğru değildir. Bu zaman işletme eğer kendi amacına ulaşamazsa otomatikman e, maliyeti düşe, düşerse bazen çalışanları işten çıkarma gibi olaylar ortaya çıkabiliyor. Maaşı kes, kesme olayı ortaya çıkabiliyor. Zam yapmama olayı ortaya çıkabiliyor. Terfi ettirmeme olayı ortaya çıkabiliyor. İşte bu yüzden bu dengeyi sağlamak için hem işletmenin amacına hem de çalışanların amacına yönelik olmak gerekiyor. İkinci esas özelliği bir grup faaliyetidir. Yönetim bir grup faaliyetidir. Minimum iki kişiden ibaret oluyor. Bir kişi tek başına yönetim faaliyetinde bulunamaz. En az iki kişi olması gerekiyor. Çünkü birisi yöneten, birisi yönetilen olacaktır. Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki bir emekli adam var. Onun tarzılık becerisi var ve bu becerisinden bir işletme kurmak istiyor. Gidiyor kendi yaşadığı arazide, işletme, kendi mahallesinde, yaşadığı arazide yakın bir yerde bir küçük bir yer kiralıyor. Sonra gidiyor malzemeler alıyor. Ondan sonra nevresim takımları ve sofralar hazırlamaya başlıyor ve sonra müşterilere satıyor. Bu hikayede hangi kavramlar ortaya çıkıyor dersiniz? İşletme kavramı ortaya çıktı. Evet, çünkü bir işletme söz konusu, bir girdi var, bir süreç var ve bir çıktı var ve bir kar elde etme konusu var. Burada bir girişim ve girişimci kavramı ortaya çıkıyor. Evet, bir fikir var ve bu fikri hayata geçiren bir girişimci var, bir insan var. Evet, bu kavramlar da ortaya dahil oluyor. Bakarsınız burada teşebbüs kavramı da vardır. Evet, tüm bu olaylar bir teşebbüs sayesinde gerçekleştirildi. Peki burada yönetim kavramı var mıdır? Hayır. Çünkü kişi tek başına yapıyor her şeyi. Burada yönetim söz konusu değil. Her şey kendi başına yapıyor. Diyelim ki bu kişi zaman geçti ve bu zaman geçtikten sonra artık müşterilerinin sayı çoğaldı ve yalnız başına yetişemiyor. Artık düşünmeye başlıyor. Benim elemana ihtiyacım var. Ben burada bir çalışan almalıyım. İşte bu zaman bir sorular ortaya çıkıyor. Kaç tane çalışan almalıyım? Hangi iş bölümünü yap- yaptırmalıyım? Onları hangi yeteneklerine üstünlük vermeliyim? Neye esasen onları işe almalıyım? Böyle sorular ortaya çıkmaya başlıyor. Bundan sonra diyelim ki adam karar verdi ve üç kişi işe aldı. Bir tanesi muhasebeci, iki tanesi de tarzı. İşte bu zaman yönetim kavramı oraya dahil olmaya başladı. Çünkü bir grup işi ve işbirliği söz konusu oldu ve tek bir kişi değil, artık dört kişiler. Bundan sonra bu yönetim faaliyeti ortaya çıktıktan sonra aynı zamanda yönetim sayesinde ve yönetici artık bu işletmenin genişletebilir. Çünkü bir kişi sadece dahili işleriyle ilgilenirse, yani iç işleriyle ilgilenirse işletme büyümez.
Çünkü her şey onun üzerindedir. Ancak eğer artık iki tarzısı var, dikim işlerini o yapacak, artık muhasebe, maliye işleriyle ilgilenen bir muhasebeci vardır. Hesap kitap işlerini yapıyor. Artık iç işleriyle ilgilenen birileri var. Evet, o insan artık dış e, ilişkiler de kurmaya başlıyor. Bir pazara bakıyor, bir teknolojinin gelişimine bakıyor, yeni partnerler bulmaya çalışıyor, belki pazarlama stratejisi kurmaya başlıyor ve böylece işletmesini büyütmeye çalışıyor. Yönetimin diğer bir özelliği beşeri olmasıdır. Artık bildiğimiz gibi yönetim insandan oluşuyor. İşte bu yüzdendir ki beşeridir. Dördüncü özellik işbirlikçidir. Aslında videoya başladığımız andan itibaren bunu söyledik. Azerbaycan'da çok güzel bir atalar sözü vardır. Tek elden ses çıkmaz ve Türkiye'de de atalar sözü tek elin nesi var, iki elin sesi var. İşte bu yüzden işbirlikçi olmak çok önemlidir ve yönetimin esas faaliyetlerinden, daha doğrusu yönetimin esas özelliklerinden bir tanesidir. Diğer bir özelliği iş bölümü ve uzmanlaşma. İşe bir insan aldığımız zaman işleri bölmeye başlıyoruz. Örneğin adam üç eleman işe aldı, çalışan işe aldı, bir muhasebeci ve iki tane tarzı. Artık onların iş bölümünü yaptı. Sizler tarzı olarak faaliyet göstereceksiniz, siz muhasebeci olarak faaliyet göstereceksiniz. Ve yıllar geçiyor, bu adamlar aynı şeyi yaparak, bu insanlar aynı şeyi yaparak artık uzmanlaşmaya başlıyorlar. İş bölümü oldu ve o işin üzerinde bir uzmanlaşma oldu. Diğer bir özelliğine bakarsak uyumlaştırma. Yönetimde en büyük problemlerden bir tanesi de uyumlaştırmadır. Artık global bir dünyada yaşıyoruz. Dünya küreselleşiyor ve artık dünyaya açılıyoruz ve bir işletmede Hindistan'dan, Azerbaycan'dan, Almanya'dan ve Amerika'dan aynı anda çalışanlar bulunabiliyor. Düşünsenize, farklı kültürler, farklı dinler, farklı bakış açıları, farklı yaşam tarzları, farklı karakterler. Peki bunlar bir araya geldiği zaman bunları nasıl yönetmeli? İşte onların uyumunu sağlamak yönetimin en büyük özelliklerinden bir tanesidir. Hatta şöyle söyleyelim, çok uzağa gitmeyelim. Mesela üniversitede sınıf arkadaşlarımıza bakalım. Çok yakın, hepimiz aynı şehirde, aynı üniversitedeniz ve ne kadar yakın bir kültür ve din, din, dine açı, bakış açısına e, sahibiz. Ama buna rağmen her birinin çok farklı karakteristik özellikleri vardır. Her insan çok farklıdır. Bazen insan varsa muhakkak çatışma ve tartışma vardır. İşte onların uyumunu sağlamak yönetimin en esas özelliklerinden bir tanesidir. Diğer bir özellik yetki. Evet, yönetimin esas özelliklerinden biri de yetkide. Maalesef çok büyük sorunlar var. Nasıl ki uyumlaştırmada, nasıl ki amaca yönelik olmada, öyle de yetkide de çok büyük sorunlar vardır. Bazı iş yerlerinde görüyoruz. Bir insanın çok sorumlulukları var. Ancak yetkisi az. Ve bu yetkisi az olduğu için onları o sorumlulukları yerine getiremiyor. Bazı insanlar da görüyoruz, sorumluluğu neredeyse yok seviyesinde ama yetkisi çok fazla. Bir iş yerinde genellikle Emir veren sayısı çok olmaması gerekiyor. Herkes emir verirse, herkeste yetki bulunursa işi kim görecek? Ya da hiç kimse de emir yoksa, herkes iş görense peki onlar neye esasen işi görecekler? İş bölümünü nasıl yapacaklar? Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda ast ve üst meseleleri de vardır. Ki burada da çok sıkıntı çıkıyor. En önemli sıkıntılardan bir tanesi astların üstlerden çok fazla emir almasıdır. Sadece bir astın bir üstü olması gerekiyor. İki değil. Ve bizdeki sorunlardan bir tanesi de işletmelerde, kurumlardaki sorunlardan bir tanesi de bir astın birkaç üstünün olmasıdır. Düşünün, bir çalışan var ve onun üstü diyor ki ben bana yönetim hakkında bir sunum hazırlayıp gönderir misiniz lütfen? Ondan sonra diğer bir üstü ki o da onun üstünün üstü ona diyor ki benim için insan kaynakları konusunda bir araştırma yapman gerekiyor. Ee, ne gibi problemlerimiz var ve bunu bana göndermen gerekiyor. Şimdi çalışan iki üstten aynı anda bir emir aldı. Önce hangisini yapmalı? İşte buna çok dikkat edilmesi gerekiyor. Ast üst meselesi en önemli meselelerden bir tanesi. Ve yönetimin son özelliğini, videodaki son özelliğini söyleyeyim. Yönetim evrenseldir. Niçin? Yönetim sadece işletmelerde mi var? Hayır, her tarafta vardır yönetim. Okullarda var, üniversitelerde var, devlet kurumlarında var, ailelerimizde var ve iki kişi aslında bir araya geldiyse yönetim kavramı artık ortaya çıkıyor aslında. Yönetim faaliyeti ortaya çıkıyor. En çok uzağa gitmeyelim. Arkadaşlarımızla bir kafeye gideceğiz, bir kahve içeceğiz ve bu kahveyi içerken arkadaşlarımızla bir yere, bir yerlere oturacağız. Aramızdan birisi yönetir o, o olayı, o durumu yönetir. Örneğin söyler, orada çok güzel bir kafe vardır, kahvesi çok iyidir, hadi oraya gidelim. E giderler, sohbeti yöneten birisi olur. Aslında yönetim faaliyeti insanlar bir araya geldiği andan itibaren başlamaktadır. Bu yüzden de yönetim evrenseldir. Şimdi son olarak biraz da yönetimin önemli hatalarından bahsedelim. Yönetimde çok önemli dört hata vardır. Birincisi belirsizlik. Stratejinin, temel değerlerin, kuralların, hedeflerin, amaçların belirsizliği. Bunlar çok önemli husus. Benim babam da çalışıyor, emekli olmadı ama onun da tarzılık yeteneği var. Küçükten bir işletme kurmaya başladı. Sofralar ve nevresim takımları dikiyor. Babamla söylüyorum, konuşuyorum. Biz birbirimizle bu konu hakkında fikir alışverişi yapıyoruz sürekli. Diyorum ki, Atacan, senin stratejin ne?
Babam da diyor ki bana, kızım şu an çok satış yok. Bir tane iki tane bir nevresim takımı satıyoruz, bir sofra satıyoruz. Çok öyle müşterimiz yok. Henüz tanımıyoruz. Henüz satışlarımız yok. Bir kar elde etmiyoruz. Bir biraz mallar satalım, ürünler satalım. Ondan sonra artık bir strateji belirleriz. Hmm, baba, işte bu yanlış. Strateji önceden kurulması gerekiyor. Strateji kurulmadan işle başlanılmaması gerekiyor. Hedefler, amaçlar belirlenmeden bu işe başlamak bu başarısızlık getirir ya da başarıyı biraz daha geç getirir veya getirmez. Bu yüzdendir ki strateji muhakkak kurulması gerekiyor. Ortaya sorular çıkıyor. Mesela örnek vereyim. Ee, senin müşteri kısmın kim olacak? Aileler mi olacak? Ee, B iki B mi olacak? Ee, işletmelere mi nevresim takımları satacaksın? Örneğin hostellere, otellere mi? Yoksa ailelere mi? Yoksa bireylere mi satacaksın? Ee, İnsanlar parçayı kendileri seçebilecekler mi? Malzemeyi kendileri seçebilecekler mi? Mesela bu kumaş olsun, benim nevresim takımım bu kumaştan olsun diye e, de, diyebilecekler mi? Yoksa hazır dikilmiş nevresim takımlarına bakarak seçim yapacaklar. Yani siparişler önceden alınacak mı? Ee, Bu stratejiler, bunlar çok küçük örnekler aslında ama bunların olması gerekiyor. Hedeflerin, amaçların belirlenmesi gerekiyor. Yönetimde ikinci önemli hata nedir? Bilgisizlik. Maalesef dünya hakkında bilgisizlik yaşıyoruz. Çok bilgilenmiyoruz. Etrafımızda neler dönüyor? Teknolojinin gelişimi nedir? Dünya neler yapıyor? Bizimle bu işi yapan aynı kişiler, pazar nasıl? Pazarda neler dönüyor? Bizimle aynı işi yapan kişiler, rekabet edeceğimiz ya da partnerlik edeceğimiz kurumlar, örgütler nerede? Onlar nasıl strateji belirliyor? Bunları Bunlar hakkında bilgisizlik çok büyük hatalardan bir tanesidir. Örneğin yine de dikişten gideceğim. Babamın yeni kurduğu bir işletmeden bahsedeceğim. Örneğin dikiş makinesinde babamın anlattığı kadar biliyorum ben de. Sofra dikerken orada dikiş makinelerinin farklılıkları oluyor. Örneğin on altı tane nakış yapabilen dikiş makinesi vardır. yirmi üç tane yapabilen vardır. otuz sekiz tane yapabilen vardır. Bunları bildikten sonra, teknolojinin gelişimini bildikten sonra yeni şeyler ortaya çıkıyor. Yeni dikiş makineleri ortaya çıkıyor. Bunları izledikçe, ah şimdi sofraya yeni bir nakış ilave edebilmek için böyle bir makine ortaya çıktı. Bence onu alayım, o daha iyidir. Bu daha geride kalan ve o kadar da verimli olmayan bir makinedir. Böyle araştırmalar gerekiyor. Çünkü dediğim gibi teknoloji gelişiyor, insanlar gelişiyor, fikirler gelişiyor, ihtiyaçlar değişiyor. Her şey değişiyor ve buna uyum sağlamak bizim için en önemli nüanslardan, noktalardan biridir. Yönetimdeki diğer hatalardan biri paylaşımsızlık. Dikkat ederseniz birinci hata belirsizlikti. Hedef yoktu, strateji yoktu, amaç yoktu, kural yoktu. Şimdi bunlar var. Ancak bunlar paylaşılmıyor. Paylaşımsızlık bir söz konusu. Yani bir iletişim kopukluğu burada söz konusu. Bir örnek vereyim, ben bir şirkette satış menajeri olarak çalışıyordum Azerbaycan'dayken. Ve orada biz B iki B olarak çalışıyorduk. Bizim müşterilerimiz şirketlerdi ve onlara eğitim satıyorduk. Böyle söyleyeyim. Ve mesela biz iki kişi satış menajeri vardı. Bir de ben ve bir arkadaşım vardı. Mesela bizim böyle bir Drive'da bir dosyamız vardı. O dosyayı yazıyorduk. Örneğin ben bankaları alıyorum ve artık bankalara diğer satış temsilcimiz yaklaşmıyor. Örneğin o hastaneleri alıyor. Diyor ki onlarla ben konuşacağım, onlara satış yapacağım. Artık ben hastanelere bakmıyorum ki bir karışıklık olmasın. Ve paylaşımsızlık olduğu zaman bizde bir gün bir paylaşımsızlık oldu. Aynı şirkete, aynı bankaya iki, ikimiz de aynı anda, daha doğrusu farklı zamanlarda satış yapmak için bir mesaj gönderdik. Yani görüşme yapmak için bir mesaj gönderdik. Bu bir işletmeyi ne kadar profesyonellikten uzaklaştırır, itibarını zedeler. Yani bu zaman insanlar şöyle düşünür. Ah, karşımdaki insan bana eğitim satmak istiyor. O eğitimlerin içerisinde bir tanesi iletişim eğitimi, çalışanlar arası iletişimi iyileştirme eğitimi. Ama kendi çalışanlar arasında bir iletişimsizlik var. Bir şirketten iki kişi yazmış bir şirkete. Düşünsenize, A şirketinden B şirketine satış için iki kişi aynı anda yazmış veya farklı zamanlarda. İşte bunların karşısı alınması, alınması için paylaşımsızlığı aradan kaldırmak gerekiyor. Bilgi paylaşımı, hedeflerin paylaşımı, bunlar da çok önemlidir. Çalışanların hedeflerini bilmemesi, hedeflerini, amacını bilmediği bir işletmede çalışması verimli olmayacaktır. Bir insana bunu niçin yaptığını söylersiniz, o bunu daha güzel şekilde yazar, yapar. Örneğin ben çalışanıma diyorum ki bana bir defter alabilir misin? Ve bunu almanın nedeni, sen bana bu defteri aldıktan sonra ben içerisinden notlar yapabileceğim ve YouTube kanalında örneğin daha iyi notlara bakarak daha iyi bir şekilde sunum yapacağım ve senin aldığın bu defter sayesinde güzel içerikler, videolar ortaya çıkacak. Artık amacı biliyor, hedefi biliyor. Bu defteri o en gidip en güzelini alacak. En iyisini alacak. En e, kolay olan hangisi ise, daha işlek olan, en işleğini alacak. İşlek olan hangisi ise. O yüzden her şeyin paylaşımsızlığı aradan kaldırmak gerekiyor. Hedeflerimizi, amaçlarımızı, bunları çalışanlarımıza aktarmamız gerekiyor. Diğer bir dördüncü hata ise yoksunluktur. Ne yoksunluğu diye sorarsınız. Örgüt kültürü yoksunluğu, örgüt kimliği, imaj, itibar ve aynı zamanda e, yönetim yapısı, sistem, bunların yoksunluğu da çok büyük bir hatadır.
Öncelikle örgüt kültürü, örgüt kimliğini oluşturur ve ortaya bir imaj çıkarır. Bu imaj ne kadar iyi ise itibar o kadar iyidir ve o kadar itibarlı şirkettir. Her insan, her müşteri ve her şirket itibarlı kurumları seçer. İtibarlı örgütleri seçer. Evet, değerli izleyenler, yönetim hakkında kısaca konuştuk. Yönetim hakkında ne kadar konuşursak konuşalım asla bu konu bitmez. Ve bundan sonraki videolarımızda artık daha detaylı, daha farklı konulara değineceğiz. Kendinize iyi bakın, esen kalın.